Yürek kalemim yazmıyor son günlerde. Dilim gibi yüreğim de lal oldu sanki. Sesim yorgun, zaman yorgun, yüreğim yorgun. Ben bu güvensizliği tek başıma yapmadım. Tanıdığım herkes biraz yardım etti. Vazgeçtim güvenmekten, sevmekten ve hatta zamanla güzel şeyler olur diye umut etmekten. Çünkü yordular, üzdüler, kırdılar. Yazdıklarımı yaşadıklarım sanıyorlar. Oysa ben bazen yaşamak istediklerimi de yazıyorum. Geç kaldıklarım var, gelemeyecekler var. Gelseler bile beni bulamayacaklar var. Öyle işte. Yoruldum. Bu defa gerçekten yorgun düştü bedenim. Direniyorum. O kadar ağır geliyor ki her şey, hak etmedim diye biliyorum. İnsan hak etmediklerini de yaşıyormuş. Bunu da öğreniyorum. Öğrendiklerim daha çok acıtıyor canımı ve ben sadece susabiliyorum. Ne mi kaldı elimde? Kırılmış hevesler, yarım kalmış hayaller ve yalnızlığa esir bir hayat. Bazen gitmek istiyor insan çok uzaklara. İçine attıklarının silinmesi için, aklının durulup yüreğinin dinlenmesi için. Artık güzel şeyler olsun da istemiyoruz. Kötü şeyler olmasın yeter. Her yaşın ayrı güzelliği var diyen şair, gözyaşını hiç hesaba katmadın değil mi? Şimdi gelip sana döndüm dese de, masanın üstünde unutulmuş bir çay gibiyim artık. Soğudum usta.